Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Yiğit, ben, ben zaten varım.
on, on bir, on iki, on üç, on dördüne kadar iyi. O da on dördünden sonra biraz düşüyor sıcaklıklar.
Veli, Dark Dice <laughs> ve Tensi var.
Tensi.
Tensi, Tensi ses var, Tensi. Tensi'den Berat'a. Bizi duyuyor musun Tensi'den Berat?
Bir duyuyor musun Tensi?
Tensi, Tensi. Neyse hazır çekin.
Neyse hazır.
Durun arkadaşlar, bugün dostluk maçı yapacağız. üçe iki.
üçe iki.
Hoş bulduk Kaan dedi. Al ses geldi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ben Sargıyım. Sorgu. Sorgu.
Niye söylüyorsun oğlum,
Search, search,
Yani Search.
sen bizim düşmansın.
search, search.
Şeyde.
Allah baya baya sağ ol.
Bu arada Victor abim yeni bir şey açtı. Kanal açtı.
Oğlum
Oyun kanalı.
niye bulamaz ya abi?
Hazır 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 hazır.
Hazır ha, başlıyor.
Şeyde de bir şey yok abi.
Ona da açıklama kısmına koyacağız. Oradan abone olmayı da unutmayın. Berat'la da videomuz gelecek, Berat'ın kanalına da.
Evet. Yeah.
Kan tablet pek kasıyor oğlum.
Berat'la ben bunların üçüne karşı.
Ben kasma.
Bebeler develere karşı. Hadi bakayım.
Bebeler develere mi? Oğlum şimdi hepinizi öldürelim lan.
Çok iyi. O.
Öldürdük.
La bak be, bak be. Bak Tensi'ye bak, Tensi'ye arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Evet, Tensi'yi öldürün bakalım Tensi'yi.
Öldürdü Yiğit. Helal lan sana Yiğit.
Berat'ı bir öldürün abi. Abi Berat.
Olsun olsun olsun. Ananı öldüm.
Öldüm ya ananı ya.
Güzel gücüm geldi.
Oo.
Öldür.
Nasıl sıkmıyor?
Oğlum vursana lan, vursana.
Oğlum mermim dolmuyor bak, bağırma ha. Allah Allah.
Oh helal.
Yavaş lan taklici.
Taklacı Selim.
O neymiş lan öyle?
Sen demedin mi oğlum?
Hayır, o özel güç diyorum.
Demiş ki taklacı Selim. <laughs>
Hop Kaan öyle.
Ah!
Hop. İsmail abi ölmedi.
Oo Berat des. Ah be. Yiğit'e bak lan.
Git git.
Yiğit iyidir Yiğit. Yiğit muhteşem oynar. Yiğit çok iyidir.
Gol attı la.
Abi.
Helal lan sana Yiğit.
Abi yine öldüm ya. G G miyiz kanka?
Aynen. <laughs>
Aha öldürdüm.
Ananı öldüm.
Ananı satayım ya. Ananı satayım.
Lan.
Bomba.
Lan koşun koşun koşun.
Bomba.
Kaç kaç kaç, geri gel.
Kan koş kan koş.
Ne o pozisyonu? Bir şey yok ki ya.
Lan koşun.
Oğlum koşun lan.
Oğlum benimki çok kasıyor baksana.
Ben koruyorum, koşun. Allah.
Offside mı lan?
Nerede lan? Çalıları arayın, çalıları. Nerede oğlum bu?
Öldü bu.
Hayır, hadi
<laughs>
Ananı ya.
be. Abi ya lan oyunu adamlar yani iyi oynar yani yani yani.
Arkadaşlar biz iyi oynadığımız için iki kişiyiz, bunlar üç kişi.
Tamam lan, bu sefer sizin.
Bu sefer elmas kapmacı değil, ne açıyorum biliyor musunuz?
Ne açıyorsun kardeşim?
Tahmin edin.
Kardeşim. Dur kutu açacağım ben. Evet arkadaşlar, kutuları unuttuk.
Elmas kapmacı mı?
Karakter çıkacak mı?
Alın böyle bir ödül de açtım.
Bakalım. Bakalım, bir dakika bekleyin. Kutu açıyorum.
Kaan bir kutu açılımı yapıyor.
İnşallah karakter çıkar ama
Offside.
Çıkmadı çıkmadı çıkmadı.
karakter çıkmıyor yani. Çıkmıyor çıkmıyor yani. Çıkmadı.
Bence de çıkmadı. Çıkmadı çıkmadı çıkmadı
Çıkmadı.
Bak
çıkmadı.
Lan oğlum kaç tane kutu açtım?
Başakşehir'e geri yazdı la.
Hemen alalım buradan.
Para da dermiş.
Hadi gençler.
Evet, hazır mıyız?
Hazır. Hazır Yiğit hazır.
Hazırız.
Berat hazır.
Hazır hazır. Yiğit hazır.
Ben de hazırım.
Evet gençler.
Tensi hazır. Her şey hazır.
Bu sefer de sizi yeniyoruz. İyi izleyin. Bu sefer düz bir bölüm açtım.
Bakalım lan. Oha bu ne lan?
Evet, iyi oynayan kazansın diye.
Bu...
Ulan Berat sana olmamış lan bu bölüm. <laughs>
Al sana al sana.
Öldürün.
Lan oğlum al sana.
Oh.
Olmuyor lan. Veli kalmış sanki oynayabiliyormuş gibi.
Özel güçlendirdim.
Ulululululu.
Öyle de.
Gelin lan.
Gelin lan, gelin lan, ben gelin lan.
Alayım. Açtım valla.
Gelin lan.
Abi ya ne oldu ya?
Gelin. Gelin lan.
Brawl Stars çıktı benimki ya.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Kan öldür şöyle.
Al lan.
Allah!
Hop sağ.
O değil ya. Oha. Adamlar çakıyorlar, hiç öldürmüyorsunuz lan adamları.
Ben de indiğim yere bak düşeyim.
Oğlum boş yapmayın da adam öldürün.
Allah kahretsin ya Berat, ben G G oldum.
Cam tutacağım.
Bitcan abi. Bitcan abi öldürün Bitcan abi. Bitcan abi.
Oh!
Ulan Veli. Kaç kaç.
Aa! Aa!
<laughs> Veli kaçıyor.
Lan Berat geliyor.
Kafasız Veli.
Lan geliyor. <laughs>
Öldürdü. Hadi lan dalın dalın dalın.
Berat sen git yakınlardan hallet şunları.
Evde öldürdük sonunda.
Gel lan buraya.
Berat'ı bitirdik, Berat'ı Berat'ı.
Abi sen geriye kaçsana.
Berat'ı ne lan? <laughs>
Beradı beradı. <laughs> De. Au. Tersi öldür tersi.
Allah!
Helal olsun.
Allah, her yerde bomba var oğlum, ben ne yapayım ya?
Hopçu. Yeah. Bombayı aldım arkadaşlar.
Lan geçtiler bizi bir kere öldürdüler diye.
on kere demek isteyen galibi. Oğlum.
Galiba.
Oğlum ne dur. Lan ulti kas.
O sende, o sende, o sende, öldü o.
Ay tamam.
Ananı ya Yiğit vursana lan. Yiğit lan. Lan Yiğit. Yiğit vur.
Helal lan sana Yiğit.
Yiğit helal lan sana.
Helal lan sana. Lan oğlum adamlar kazanıyor. Boş yapmayın.
Aa geri gel, geri gel, geri gel, biz kazanıyormuşuz.
Biz kazanıyoruz.
Kaç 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 kaç.
Şaka oğlum, biz kazanıyoruz salaklar. Ananı satayım.
Ya.
Of of of.
Ya o ne ya? Ya bu nedir la?
Yine
Adam akıllı takımla oynamıyor ki.
yine yine tokatlamışız arkadaşlar.
Rico. Rico almış.
Ödül avında da biz kazandık.
Yiğit Yiğit. Bak sana şunu al bence bak.
Sıra savaş topunda.
Bak sen şunu al.
Şu güzel gibi.
Abi elmas kapmaca yapın ya.
Sen şunu al tamam mı?
Oğlum her şeye farklı bir şey istiyor. Öyle aynı map'te oynamak yok.
Hazır.
Hazır gençler.
Hadi geçeceğiz.
Hazırım ben de.
Gençler bayanlar.
Yiğit hazır çık lan.
Ben zaten hazırım lan.
Oğlum hazırmış lan. Niye kızıyorsun çocuğa Allah Allah.
Berat bunda da affetmiyoruz.
Evet. Biz de affetmiyoruz.
Oğlum botu, botu
Aa,
Bot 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 bot
çıkarmamışsınız.
oyunu durdur, oyunu durdursana bir.
bot bot.
Videoyu dur bir.
Video durdur.
Evet arkadaşlar botları çıkarmadığımız için videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Oğlum ben bu lan.
Ben boğuldum. Ben boğulacağım abi.
Oğlum
Aa, bana ne lan?
Abi bana ne?
bunlar da bize söylüyorlar ha ne olduklarını. <laughs>
Abi sen Carlo, Carlo.
Ben sizi görüyorum ki Rico ve Nita.
Ha, boy best Nita. <laughs> Hadi Kaan hadi neye bakmaya uğraşıyorsun varsa?
Oğlum ben hazırım lan.
Hadi gençler.
Allah Allah.
Yiğit hadi hazır.
Hala bakmaya çalışıyorum.
Berat hazır. Yiğit hazır. Yiğit hazır.
Yiğit hazır, Yiğit hazır, Yiğit hazır, Yiğit hazır.
Tamam.
Oğlum bir ya, bir su bir ya.
Ebeler develere karşı hadi bakalım.
Ya oğlum
Bebeler develere karşı.
Ebeler debelere karşı.
Hadi bakalım.
Ebeler.
Gol iki.
Ben bunları gol atayım bakalım.
Kanka artık kocaman futbol sergiliyoruz yani defans futbol.
Adamlar geliyorlar gençler.
Gelsinler, gelsinler.
Geliyorlar, geliyorlar. Sıkın. Bebeler develere karşı.
Bebeler debelere karşı. Yiğit ölüyor.
Develere.
Lan Yiğit. Yiğit ne diyorsun sen Yiğit?
<laughs> Oğlum videonun içinde bağırma olabilir Allah Allah.
<laughs>
Lan Yiğit tamam Yiğit.
Video dur. Başlat sustu.
Tens öldü, Tens öldü.
Tens öldü, Tens öldü.
Tens öldü abi.
Hadi abi verdi yazık.
Tens öldü, Tens öldü, Tens öldü, Tens öldü.
Oo. Tensörlü diyor bu da hala. Tensörlü de Türk oldu.
Tens öldü, Tens öldü, Tens öldü.
Tens kesin öldü abi.
Tens kesin öldü ki.
Oo.
Koş koş Yiğit.
Öldü Tens.
Veli koş. Atmadan gelmiyor kardeşim. At.
Aha.
Lan salak herif.
Ananı ya. Ananı ya.
Salak salak ya salak ya.
Ananı ya. Ananı ya. Öldüm ya.
Üç kaleye kaçırdılar lan.
Lan salak herif ya.
Lan ne yapıyorsun Kaan? Deli de göster yapıyorsun.
Öldürdüm korkma.
Oo.
Hadi be. Lan kaç kaç.
Hop taklacı Selim.
Ananı ya.
Şunu öldür lan.
Veli onu boş kaleye nasıl atamadın lan?
Abi bunlar kolay ya. Bunlar bebeler olduğu için.
Abi öldür lan şu çocuğu bir.
Oğlum Berat'ı öldüremezsin. İso öldü.
Adam yakında aslında öldürmeniz lazım yani. Oğlum adama sıksanız zaten ölecek ya. Nereye kaçıyorsunuz?
beş yüz canla. <laughs> beş yüz canla.
Allah Allah bak. Hangi? <laughs> Aha bomba yakalandı valla. Veli ben koşuyorum. Beni koru beni.
Allah kahretsin Berat sen de. Çabuk doğ. Aha atamadılar.
Oh, lan! Ya abi abi bırakmıyor bırakmıyor.
Bir de dalga geçiyor. Bir de dalga geçiyor da enayi.
Bırakmıyor.
Sen kimsin lan bize dalga geçiyorsun?
Oğlum ben sizinle ne zaman gelmemiştim?
Yavaş yavaş geldin oğlum. Yürüye yürüye geldin.
Kaan hadi Kaan Kaan. Amına kodumu.
<laughs> üç sıfır oldu arkadaşlar.
Çevirdiriyorlar.
Salaklar oğlum oynamayı bilmiyorlar. Baksana biri bunu almış. Bunu ne işe yarayacak? Uzaktan indirirler ki yani.
üç sıfır oldu. Savaşta bunları biz kazandık.
Oğlum sen bir bir.
Ya oğlum bu her maçta kazanırız ama.
Sıra kuşatmada.
Üç maçı kazandığımıza göre.
Ne kuşatması ya İsmail abi.
Şu bölümü beğendim.
İsmail abi kuşatma be. Kuşatma.
Hazır çekin gençler.
Oğlum.
Hemen.
Kim demiş?
Gençler bunların hepsini yenmemiz lazım.
Yenseniz bile geçemiyorsunuz. Bir kuşatma oynayacağız. Bize sıcak bölge oynayacağız. Ondan sonra zaten bitecek.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanka dur, dur böyle ya. Yeneriz. Hadi.
Bu sefer videonun sonunu söylemedi. Söylüyor. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım Yiğit hazır çek.
Oğlum bak.
Yiğit hazır.
Arkadaş bak, kanal oluşturan Kaan. Şöyle benim ne ben söylüyorum değil mi?
E söylemeyi ben.
Söyleme lan.
Abi, abi bot ne eklediniz?
Sana söyle diyen var mı? Ya.
<laughs> Salaklar.
<laughs> Hiçbirimize haber.
Oğlum bak. Lan ne bileyim ben. Gençler hadi hazır çekiyoruz.
Video başlattın mı?
He?
Tamam. Hadi bakalım Yiğit hazır.
Gençler hazır. Yiğit hazır. Yiğit hazır. Yiğit hazır.
Kim Edgar?
Ben.
Aha Veli Edgar olmuş.
O iki Edgar.
Tamam Veli'yi ben alırım. Beyaz sende. Kaan. Diğeri kim onu göremedim.
Beyaz sen de Kaan.
Kaan sen beyazsın.
Hayır Beyaz sen de Kaan dedim.
Edgar var, Edgar var, Edgar var.
Beyaz sende Kaan dedim.
Ulan.
İşte. <laughs>
Oğlum beni şey öldürdü bak. Beni robot öldürdü yemin ederim. Berat Merat bir bok etmedi bana.
Anne, anne.
Aman robotu.
Küfür etme lan.
Oğlum karın gelmedi mi daha?
Gel gel Berat. Aa Veli gel Veli.
Onunu.
<laughs> Yine ölüyordu az kaldı.
Oldu abi bitmedi.
Anne, anne.
Aa biz almışız lan.
Bazı epey olmuş mu?
Oy, ta üç bin vurdum lan.
Ay anne ya bak bakalım ne yapıyor.
Tıpan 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 tıpan.
Berat sen bas kanka, ben burada şeyleri topluyorum.
Zıpang zıpang zıpang.
Hop Berat ne haber kanki gibi ya.
Ben şimdi gelirsem başına geleceğim.
Sen sen bizim robotumu öldürüyordun bakalım.
Berat defanım.
Evet.
Sen niye öldürüyordun bakayım?
<laughs>
Seni ben şimdi öldürürüm.
Evet öldürür o. Öldürür. Akçakal değildir o.
Asıl öldürürüm. Ben de artık kaldı bile.
Lan oğlum adam Yiğit nasıl öldüremedin onu? Yiğit bence Rico'yu alma. Rico, Rico'yu
Sağ sağ sağ
Ha Veli'ye
oynayamıyor.
sağ sağ sağ.
baksana kupaya dalıyor.
Oğlum öleceğiz lan öleceğiz.
Abi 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 bu ne ya?
Veli Berat sen sağa sola git, ben sağdayım.
Yerinde mi?
Tamam ortada bizim o zaman. <laughs>
Tamam kabul.
Ananı satayım. Lan Yiğit nereye gidiyorsun?
Helal olsun.
Aha yendik.
Yiğit bu robotun üstüne gitti lan Yiğit.
Ben laf ediyorum bunlara. Bana mutfağa gitti.
Abi şuradan adam geliyor.
Is game kills game.
Ananı satayım.
Is game kills game.
Amına koyayım. Öldüm ben lan.
Nerede?
Berat sen de o.
Aa orada.
Kuleyi aldım kanka bitti.
Zıpang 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 zıpang.
Dıbey!
Zıpang zıpang zıpang.
Aman Allah'ım.
Vurmasına izin vermeyin.
Markada da.
Direkt dalmamız lazım gençler. Ya bu yenildik işte ya.
Kafama Ben oğlum üstün lan.
Ha Rico'yu almayayım bir ya.
Ananı ya.
Ananı ya. Edgar deldi ya.
Bu ne ya?
Aa.
Yoksa keydi ya.
Onu vallahi öldürdüler.
Edgar Edgar Edgar.
Oyunu bitirin gari. Video çekiyorsunuz tamam bitirin ha.
Video beş dakika mı olacak şimdi?
Video beş dakika olmaz.
Edgar Edgar.
Bayağı yarım saat dayanmak isterim ya.
Niye yarım?
Ya tamam videodayız yani.
Abi ben robota diktim ya.
Gel sen mi? Benden kaçıyor.
Hop gel.
Aha onlar geliyor. Hayırdır lan? Yalnız bunda yenemezseniz bittiniz he. yirmi saniye var. Berat defansa gel. Berat defansa gel.
Veli atla üstüne. Adamsın. Koşun ben hızlı koşamıyorum.
Önüne geçtim.
Veli lan. Hayır işimiz bitti.
Kazandık easy.
Kazanalım.
Bunu da yendik be.
Ya oğlum <laughs> yenildik.
dört sıfır.
Bu arada videoyu bitirelim.
Yüz önce ben aldım.
Videoyu bitirin.
Son kez sıcak bölge oynuyoruz ve video bitiyor.
Ve zaten kazandınız yani bir şey yapamıyoruz.
Botu çıkarttım. Hadi bakalım hemen hazır verin, hemen hazır verin.
Abi.
Hazır.
Hazır verin. Hazır.
Hemen hemen hemen. Tamam.
Tamam.
Ya iyi de en baştan Rico Colt seçseydi biz yenerdik.
Veli hazır. Veli hadi Veli hadi.
Veli bu Colt seçme lan.
Yiğit kol seçme lan.
E Veli sen seçtin lan.
Lan Yiğit, Yiğit çok iyi oynuyor Colt.
Hani öbür maçı açsana be.
Oğlum biz sizin bekliyoruz hadi lan.
Oğlum bir dur abi.
Tamam hadi.
Heh.
Yedi yedi.
Berat bunu da alıyoruz ve hiç kaybetmiyoruz bugün.
Yetmiş yedi.
iki vs üç ile easy.
Anladın mı?
<laughs>
Oha üç kişi nasıl yenemiyoruz lan?
Helal olsun.
Çünkü karşınızda biz varız Kaan olabilir.
Anne!
Ben oynama oku.
Evet Veli şu an A F K kan hazır Veli'ye gidip.
Bilgisayar şey mi oku? Açma oku.
Ay ya, kurduğum şey.
Oh! Uf, one tap'i koydu.
Kurduğum şey, kurduğum şey.
Kurduğum şey, kurduğum şey.
Yiğit taklit edeceğin oyna birazcık ha.
Lan abi bu ne ya? Lan baba ne biçim bilgisayar olmuş?
Kaan da G G.
<laughs> Çok güzel.
Oh yeniyoruz Berat, kolaylar lan.
Çok güzel. Helal olsun, helal olsun. Helal olsun. Çok güzel oynayacağım.
Helal olsun, helal olsun.
<laughs>
Hoppa. Sal oğlum beni.
Abi helal olsun size ya.
Sal oğlum beni.
Helal olsun, çok iyi oynayacağım.
Salın oğlum beni. Salın oğlum bakayım beni.
Ya oğlum ıskalıp duruyorum bak.
Oh!
İsmail abi.
Berat da kaldı lan.
Ananı. Ananı. Ya sıksana
Bakalım.
Yiğit sık Yiğit.
arkadaşlar.
Yiğit sık.
Yiğit.
Yiğit.
Yiğit sık. Yiğit
Abi
Yiğit lan.
sık.
easy. İki kişi alıyorum ya.
Yiğit.
Anne.
Yiğit sık. Yiğit. Yiğit.
Ah be otuz üç can kaldı lan.
Öldürdüm.
Yiğit ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel.
Anneciğim, dört can vuruyor.
Ortaya gelin, ortaya gelin, ortaya gelin. Ben geliyorum.
Onur tutayım. Kurdum Allah.
Lan! Ya abi şansa bak, seksen sekiz can ne?
<laughs> Ananı geliyor vallahi çakal.
Anne deli ya vallahi sizi.
Veli o sende, Veli o sende.
Ben de değil arkadaş. Ben öldüremem bunu. Bak İsmail abi de geldi, sıçtık.
<laughs> Çok güzel.
Gençler gelin gelin, daha ölecek varsa gelsin bu arada.
İsmail abi siz onlardan
Lan geber artık. Kaç kere sıktım ya?
Biz onlardan.
<laughs>
<laughs> Kaç kere sıktım. Adamlar iki bin. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz yani. Adamlar iki bin sıkmışımdır en az.
Sen onlardan mısın? İsmail abi niye mi?
Baksana iyi.
Abi İsmail abi sen de bırak.
Helal olsun. Çok iyi oynuyorum.
Helal olsun.
Adam gelir gelmez öldürüyor lan.
Easy.
Hile hile abi hile.
Ya bırak ve boş yapmayın ya. Hiç oynayamıyorsunuz lan.
Evet video. Kaan videoyu bitir bakalım bir.
Evet arkadaşlar bizden bu kadar.
Kaan bir dakika bir dakika. Videonun başına şey yazsana. üç vs iki hiç alamadık.
<laughs> Hayır. Boş yapıyorlar abimler.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Abiler bizi yendi.
Abiler bizi <laughs> boş yaptırıyorlar.
<laughs> Yo yenmedik mi ya lan? Be beş sıfır mı oldu, altı sıfır mı, dört sıfır mı?
Yo yaptırdınız. Boş yaptınız. Çok boş yaptınız ya. Çok boş yaptınız.
Berat beş sıfır değil mi lan?
Videodayken çok boş yaptınız bu arada.
Galiba öyle, tam sayamadım.
<laughs>
Galiba yani sayamazsın. Çünkü biz sizi unutturduk kardeşler.
Kaan arkadaşlar biz videoyu bitirelim yoksa Kaan bizi dövecek şimdi.
Unutturduk arkadaşlar. Ya.
<laughs> Videoyu bitir Kaan'cığım.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu ben bitireyim bari.
Abone olmayı, abone ol, abone olmayı, abone olmayı, abone